Erenlerim, çerağı bir uyandıralım.
Eyvallah. Gel bakayım buraya. Bismillah.
Çerağımız uyanmıştır. Efendim, ateşi aşk ile başladık. Ateşi aşk ile yürüyelim bakalım.
Evet dost. Eyvallah.
Hadi bakalım. İmamımız aşk.
Aşk.
Evet.
Gel gel yanalım ateşi aşka, ateşi aşka. Gel gel yanalım ateşi aşka, ateşi aşka. Yanmayan bilmez ateşi aşka. Yanmayan bilmez ateşi aşka. Oh, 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 Yandır bu cismi ateşi aşka, ateşi aşka. Yanmayan bilmez ateşi aşka. Yanmayan bilmez ateşi aşka. Terk eyle resmi, yandır bu cismi, yandır bu cismi, yandır bu cismi ateşi aşka. Yandır bu cismi ateşi aşka.
M F Ö'ye selam.
M F Ö'ye selam olsun.
<laughs> Ne güzel de yapmışlar.